E, ne diyeyim, çelik kubbenin kapanabilmesi için adede gitmemiz gerekiyor. Şimdi o adetler çalışılmaya başlanmış. E, adı olan bir proje değil. Bu hayata geçmiş bir proje. Ve Cumhurbaşkanı bu konuda gerçekten çok titiz. Hayata geçirilmesi, hızlandırılması için de özel ilgisi ve talimatı var. Edindiğim bilgiye göre söyleyeyim. Yani bu iş bitmiş. Yani bu iş bitmiş.
Yıllardır anlatır dururuz. Silah gücünüz yoksa ülkenizi kaybedersiniz. NATO kapsamında bugüne kadar birçok silahı Avrupa'dan, Amerika'dan temin ettik. Bunların başında uçaklar geliyor. Ancak silah ve mühimmat olarak sürekli Türkiye'yi oyalamak, silah vermeme konusunda son yedi yıldır inanılmaz bir dirençle karşı karşıya kaldık. Basit bir iç güvenlikte kullanılan silahı dahi, yani tabancayı bile vermediler. Bırakın hava savunma sistemini, bırakın Tomahawk gibi yıkıcı füzeleri, bırakın filo filo gemileri, bırakın denizaltıları. Daha bu kalemler o kadar uzayıp gidiyor ki bir ordunun olmazsa olmazlarını asla ve asla temin edemedik. Ne zamandan beri temin edemedik? Cumhuriyet kurulduğundan bu yana temin edemedik. Çünkü onlar bir hazırlık yapıyordu. iki bin yirmi üç yılına kadar Türkiye'nin iplerini elinde tutmak, ekonomik olarak çok fazla ilerleyememesini sağlamak, özellikle silah ve savunma sanayinde bir şeylerini üretmemesini sağlamak. Hele ki uçak ve hava savunma sistemini asla ve asla üretmemesi için her tür mühendislerine suikastlar dahi göze alacak kadar ileriye gitmişlerdi. Ama hep vurguluyoruz, yine vurgulayacağız. Karşınızda beş bin yıllık bir Türk derin devlet aklı var. O gün yapacaklarınızı yaptınız. Silah vermediniz, mühendislerimizin peşine düştünüz, hayatlarını elinden aldınız. Ama siz o hainlikleri yaparken bile Türk devlet aklı derinden derinden sizin elinizdeki tüm teknolojiyi alacak ekipleri ülkenizin içine kadar sokmuştu bile. Gün geldi iki bin iki senesinde o bütün ekipler Türkiye'ye gerisin geriye dönerek dev bir savunma sanayi hamlesini başlattılar. Çünkü işin artık şakası yoktu. iki bin iki ve iki bin yirmi üç. yirmi bir sene vaktiniz var. Bu yirmi bir sene içerisinde öyle şeyler yapmanız lazım ki bunu eski videolarımızda size bir defa anlattığımızda yok artık demişlerdi. Trilyon dolarlarca paraya ihtiyaç var. Bu paraları gömmezseniz ortaya hiçbir şey çıkmayacak. Artı o yetişen mühendisler acaba başarabilecekler miydi? Neticede karşınızda süper bir devlet var. Amerika.
Bütün silah sanayinin ve teknolojinin çıktığı bir nokta. Ve bunları çıkartanlar da o malum devletin mensubu üyeler. Yani küresel yapının mensupları. Bunları aşabilmeniz için başarmaktan başka hiçbir seçeneğiniz yok. İşte Sayın Cumhurbaşkanı da savunma sanayi hamlesi yapılırken şunu söylüyor. Parayı düşünmeyin. O bizim işimiz. Siz yapılmayanları yapacaksınız. Bu bir emirdir. Talimatını iki bin dört senesinde veriyor. Kadro kadro, yüzlerce yetişmiş mühendis, bilim adamı, profesör kolları sıvıyor. Yeni baştan inşaatları, fabrikaları, tesisleri, o tesislerde kullanılacak makinaları, kimin nerede çalışacağının organizasyonunu, neleri yapacaklarının projelerini ve yaptıklarınız Cumhurbaşkanlığının emrine göre de Amerika'nın elindekileri bile durdurabilecek, bir tık ötesine geçebilecek, hatta direkt savaşabilecek silahlar olacak. TUSAŞ'ın kurduğu yeni birimler, ekosistemler. Bunlara ayrı bir para harcıyoruz. Bu arada o mühendislerin hepsinin maaşlarını tıkır tıkır ödüyoruz. Aselsan deseniz ona keza. Sadece basit bir telsiz yapmaktan öteye geçememiş, sürekli durdurulmuş, engellenmiş bir firmamız. Bugün ise dünya devleriyle yarışır vaziyete geldi. İşte nereden nereye geldik. Ama nasıl geldik? Bir de onu sormak lazım. Her şey bu kadar kolay mıydı? Elbette değildi.
Siyasi iradenin olması gerekiyor. Yani siyasi irade olmadan TUSAŞ kendi başına, Temel Kotil kendi başına Kaan yapsa ne olur ki? Hiçbir anlamı olmaz. Yani burada tabii Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a gidiyor konu. E, beyefendinin bu konuda direkt iradesi var. Yani iki bin beşte bir SİSİK'le ilgili toplantı olmuş. Ben yoktum orada. Olanlar söylüyorlar. Ana resim ortaya koymuş. Yapacaksın demiş yani. Yapacaksınız. Onu böyle yapılıyor. Ama asıl büyük devrim iki bin dört. iki bin Türkiye dedi ki, yani Sayın Cumhurbaşkanım dedi ki, o zaman başbakandı.
Ne yaptık iki bin dörtte?
Türkiye kendi savunma sistemini kuracak. Toplantıda yoktum. Olanlar söylüyorlar. E, maddi problemler olur demişler. Beyefendi demiş, sizin konunuz değil o. Bana aktarılanı söylüyorum. Yani bugün de öyle. Biz ona çok güveniyoruz. Yani çok para harcıyoruz. Allah için harcıyoruz yani. Bir israf ettiğimiz yok. Evet.
Ve şunu da belirtelim ki bu ekosistemi kurduktan sonra da artık bir geri dönüş yok. Artık bir silah devi oluyorsunuz. Nasıl mı? Burayı bir dinleyelim.
Şu anda kaç tane gemiyi aynı anda yapıyoruz biliyor musun?
Kaç?
Şöyle söyleyeyim. Yeni nesil yedi tane gemi şu anda, bak yedi gemi aynı anda inşaada. yedi yeni istif sınıfı gemi aynı anda şu anda tersanelerde inşa halinde. dört tane Milgem açık karakol gemisi dediğimiz, açık deniz karakol gemisi dediğimiz Milgem'in gemisinden dört tanesi yapılıyor. Aynı anda altı tane, bir tanesi şu anda teslim sürecinde, beş tanesi de inşa halinde denizaltı yapıyoruz.
İnanılmaz.
Ee, ben şöyle söyleyeyim. Bunların tamamı orta ölçekli bir donanma demek zaten. Bak normal donanma var. Aynı anda bunların her birini yapacak olan bir üretim. Çünkü bunların artık bunların hava savunma sistemlerini sen yapıyorsun.
Kapasitem var.
Bunların radarını sen yapıyorsun. Yoksa ne yapıyordunuz? Adama sipariş veriyordunuz. Adam diyordu ki e, ben seni şeye aldım, listeye aldım.
Evet.
Eğer ambargo olmazsa, sen de benim dediklerime dikkat edersen, kavga da çıkmazsa, sen de ölmezsen, ben de ölmezsem,
Şunlara şunlara karşı kullanmazsan.
bassan sana biz bunları teslim ederiz. Şimdi öyle bir şey olmayınca aynı anda, bakın bir de söyleyeyim. yedi, dört, beş daha orada var. on dokuz tane üstün sınıf gemi inşa ediyorsunuz şu anda.
Aynı anda.
Aynı anda.
Bunu yapabilen kaç ülke var?
Valla şu anda böyle sipariş yok şeyde. Tek ülkenin yaptığı bir sipariş yok. Ve bunu Türk tersanede yapıyorsunuz. Asıl korkulacak olan, asıl korkulacak olan üretim aşamasıdır.
Hakikaten inanılmaz bir rakam.
Üretim kabiliyetidir. Amerika Çin'den niye korkuyor? Büyük teknolojisi sahip olduğu için.
Bütün
Aa, üretim kapasitesinin kendinden çok daha fazla olduğunda.
üretim kapasitesi.
Şaka değil. Resmen yeni donanmalar inşa edip denize indiriyorsunuz. Bu artık o kadar sıradanlaşmış ki sanırsınız Türkiye yüz yıldır teknolojik savaş gemileri üretiyor da dikkat bile çekmiyor. Değerli arkadaşlar, dünyada bunları yapabilen sayılı devlet var. Hatta süper güçler hariç yapabileni yok. İşte bu kadar kısa zamanda, bu kadar muhteşem bir organizasyon ile tüm bu projeler hayata geçirilebildi. Hem de Amerika'daki, Avrupa'daki muadillerinden kat be kat daha teknolojik, daha üstün. Peki bu size ne sağlıyor? İşte bugün demir kubbeden de daha iyi bir hava savunma sistemini hayata geçirebildiğinizde, onun üstündeki yetenekler, teknolojiler, süper güçlerin bile elinde olmadığı şekliyle başarabildiğinizde, karşınızdakiler sizinle farklı konuşmaya başlıyor. Bugün Gazze'nin, Ukrayna'nın en büyük açığı nedir? Kara kuvveti mi? Piyade tüfeği mi? Hayır. En büyük açığı hava gücü. Yetişmiş bir pilot kadrosunun olmaması. İkinci büyük can alıcı açık ise sağlam bir hava savunma sisteminin olmayışı. Hatta o hava savunma sisteminin mühimmatını dahi üretecek altyapıya sahip olmamaktı. Öyle ya, hava savunma sistemini alsanız onun füzelerini size satmadıklarında yine kilitlenip kalıyorsunuz. Türkiye'nin ne kadar büyük bir işi başardığını şimdi anlatabiliyor muyuz? Ve bu yaptıklarıyla Türk milletinin malını, canını, namusunu koruduğunu anlatabiliyor muyuz? Biz o mühendislerimize ne kadar teşekkür etsek, Yüce Allah'a ne kadar şükretsek azdır. Yüce Allah bize öyle bir şey nasip etti ki, işte bugün hiç kimse saldıramıyorsa, dünyanın geldiği bu acımasız ortamda kafamızı yastığa rahat koyabiliyorsak, en başta Allah'ın bize nasip ettiği bu teknolojik ürünlerdir ve ardından o mühendislerimizin gece gündüz verdiği büyük emeklerdir. En önemlisi Türk ordusunun cesaretidir.
E, maddi problemler olur demişler ve ben demiş sizin konunuz değil o. Bana aktarılanı söylüyorum. Yani bugün de öyle. Biz ona çok güveniyoruz. Yani çok para harcıyoruz. Allah için harcıyoruz yani. Bir israf ettiğimiz yok. Evet. E, maddi problemler olur demişler ve ben demiş sizin konunuz değil o.